Ağız ve diş bakımına yeterli özenin gösterilmemesi, yetersiz beslenme ve bazı hastalıklar nedeniyle diş etlerinde ortaya çıkan enfeksiyonlar, diş etlerinde iltihaplanmaya neden olabilir. Genellikle bakteriyel enfeksiyonlara bağlı olarak oluşan diş eti iltihabı, gingivitis olarak da adlandırılır. Oluştuğu bölgeye göre değişmekle birlikte, diş eti iltihabı genellikle ağız hareketleri ve yemek yeme esnasında zorluk ve ağrıya neden olur. Çoğu zaman birkaç gün içerisinde kendiliğinden iyileşir ve ağız hijyeninin tam olarak sağlanması dışında, herhangi bir tedavi gerektirmez. Fakat iltihabın çok büyük olması ve dört beş günden uzun sürmesi durumunda, mutlaka diş hekimine başvurulmalıdır. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Diş eti iltihabı ağrısı ve ağızda bıraktığı kokusuyla, yaşam kalitenizi düşüren bir rahatsızlıktır. Neyse ki, evde diş eti iltihabı tedavisi arayanlar için, ağrılarını hafifletecek veya sorunu tamamen önleyecek çok çeşitli seçenekler bulunmaktadır. İyi bir diş temizliği uygulaması ve bazı baharatları diş macunlarında veya gargaralarda kullanmak, bu rahatsızlıkla mücadele etmek için güvenebileceğiniz şeylerden ikisidir. Çözüm yolunun kendi mutfak dolabınızdan gelebileceğini öğrenmek güven verici değil mi? İyi ağız bakımı. İyi bir diş hijyeni rutini uyguluyorsanız, diş etleriniz birkaç günde sağlıklı pembe rengine geri dönecektir. Günde en az iki kez dişlerinizi fırçalamanız ve günde en az bir kez diş ipi kullanmanız önerilmektedir. Diş eti tahrişi, genellikle dişlerin agresif şekilde fırçalanması nedeniyle oluşur, bu nedenle yumuşak kıllı bir diş fırçası kullanılmalı ve diş fırçası birkaç ayda bir değiştirilmelidir. Son olarak, normal diş temizliğini ihmal etmemelisiniz. Diş eti iltihabı nedir? Günlük fırçalama ve diş ipi ile temizleme ile alınmazsa, plak kümeleri ve bakteriler sadece diş etlerini ve dişleri değil, aynı zamanda dişleri destekleyen kemiği de enfekte eder. Dişler hareket etmeye, düşmeye veya diş hekimi tarafından çekilmeye başlar. Bu, hastalığın ilk aşamasıdır. Günlük fırçalama ve temizleme plağı kaldıramazsa, diş eti dokusunu tahriş ederek diş eti iltihabına yol açan toksinler üretir. Fırçalarken ve diş ipi kullanırken, hafif bir kanama fark edeceksiniz. Diş eti iltihabının bu ilk aşamasında, dişleri yerinde tutan kemik ve bağ dokusu henüz etkilenmediğinden, hastalık geri döndürülebilir. Diş eti iltihabı belirtileri nelerdir? Diş eti iltihabı hastalığı, basit düzeyde ise birçok insan tarafından fark edilemeyebilir. Bu nedenle herhangi bir belirti olmasa da, diş etlerinde iltihaplanma söz konusu olabilir. En yaygın şekilde görülen diş eti iltihabı belirtileri şunlardır. Diş etlerinde hassasiyet, kızarıklık ve şişlikler. Beyaz renkli iltihabi oluşumlar. Dişlerin fırçalanması veya diş ipi kullanımı esnasında kanama. Diş eti çekilmesi. Dişlerde gevşeklik, sallanma. Konuşma ve çiğneme sırasında ağrı. Sıcak ve soğuk besinlere karşı aşırı hassasiyet.
Geçmeyen ağız kokusu. Dişler ve diş eti arasında irin oluşması. Çiğneme esnasında ağrı ve acı hissedilmesi. Takma dişlerin ağza uymamaya başlaması. Diş eti iltihabı nedenleri nelerdir? Diş etleri, dişlere dışarıdan bakıldığında, görüldüğü noktadan daha uzak bir kısımdan tutunur. Kalan kısım ise bir cep gibidir ve bu kısmın içine yiyecek artıkları ve plaklar yerleşip kalabilir. Bu durum, diş eti iltihaplarının en yaygın oluşum nedenlerinden bir tanesidir. İnce bir bakteri tabakası olan diş plakları, ağız bakımının yetersiz olmasına bağlı olarak, zamanla sertleşip tartar adı verilen diş taşlarına dönüşebilir. Tartarların da bu cep içerisine yerleşmesi, diş eti iltihaplarının oluşumuna yol açar. Bu iki durum diş eti iltihaplarının en yaygın oluşum nedenleridir ve kontrol altına alınmadıkları takdirde, diş etlerinin dişlerden ayrılmasına yol açabilir. Korunma yöntemi ise, günde en az iki kez dişleri ve dili düzenli ve etkili şekilde fırçalamak, her fırçalamadan sonra diş ipi kullanmaktır. Bazı durumlarda, farklı nedenlere bağlı olarak da diş etlerinde iltihaplanma meydana gelebilir. Bu nedenlerden bazıları şunlardır. Sigara ve tütün kullanımı, şeker hastalığı, bazı ilaçların kullanımı, kırık dolgular, dişlerdeki yapısal bozukluklar, hamilelik, genetik faktörler. Diş eti çekilmesi ve diş eti iltihabı nasıl geçer? Diş eti iltihabı, genelde evde geçirilebilir bir rahatsızlıktır. Evde uygulayacağınız bazı yöntemlerle diş eti iltihabı nasıl geçer sorunuza, hızlı bir çözüm sağlayabilirsiniz. İşte, diş eti iltihabına ve çekilmesine iyi gelen yöntemler. Kekik suyu. Kekik kürü, diş eti çekilmesini büyük ölçüde önlüyor. Diş sağlığı için adeta şifa deposu olan kekik kürü, sıvı halde gargara şeklinde ya da fırçalama yöntemiyle uygulanabiliyor. Antibakteriyel bir etkisi olan kekik, diş eti iltihabını engelleyerek diş eti çekilmesinin önüne geçiyor. Malzemeler: bir buçuk tatlı kaşığı dağ kekiği, bir bardak su. Hazırlanışı: Kaynayan bir bardak suyun üzerine kekiği ilave edin ve beş dakika kısık ateşte kaynatın. Ilıdıktan sonra gargara yapabilir, hazırladığınız suya diş fırçanızı batırıp dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Bu tarife bir ay boyunca devam edilir, bir hafta ara verip bir ay daha uygulayıp kürü sonlandırabilirsiniz. Bu tarifi altı ayda bir uygulayabilirsiniz. Tuzlu su. Diş eti iltihabı nasıl geçer sorusunun en pratik ve etkili yöntemidir. Günde iki ila üç defa tuzlu suyla gargara yapın. Bir bardak suya bir tatlı kaşığı tuz ilave edin ve gargara yapın. Tuzlu su, ağzınızda oluşan bakterileri uzaklaştırarak, enfeksiyonun geçmesini sağlayacağından, faydalı bir yöntemdir. Zerdeçal. Toz zerdeçala az miktar su ilave edin ve parmağınızla tüm diş etlerinize masaj yaparak sürün. üç ila dört dakika bekledikten sonra, iki ila üç dakika daha diş etlerinize masaj yapın. Uygulama bittikten sonra, ağzınızı temiz suyla çalkalayın ve bu işlemi günde iki üç kez tekrarlayın. Faydalı sonuç elde etmek için, iki hafta boyunca tedaviyi devam ettirin. Zerdeçal, vücuttaki ödem ve iltihabı giderme özelliğiyle, ağızda oluşan bakteri ve enfeksiyonları engeller.
Aloe vera. Diş eti iltihapları, diş eti kanamaları ve enfeksiyon denince akla gelen etkili çözüm, aloe vera bitkisi. Aloe vera ile diş eti iltihabı nasıl geçer? Aloe vera bitkisini kesin ve elde ettiğiniz jeli, diş ve diş etlerinize tüm bölgelere gelecek şekilde parmağınız yardımıyla sürün. iki üç dakika bekledikten sonra ılık suyla ağzınızı durulayın. Bir hafta boyunca, iltihabınız inene kadar bu uygulamaya devam edin. Sinir otu. Sinir otu, iltihap kurutucu özelliğiyle bilinen en etkili bitkilerin başında geliyor. Daha ilk kullanımda etkisini göreceğiniz sinir otunu, iltihaplı ve çekilen diş etinize tampon yaparak bu problemden kurtulabilirsiniz. Bir adet sinir otunu iyice çiğneyerek lapa haline getirin. Daha sonra, sorunlu bölgeye tampon yaparak beş dakika bekletin. Bu uygulamayı, bir hafta boyunca günde üç defa uygulayabilirsiniz. Defne yaprağı. Yine iltihap kurutucu özelliği ile bilinen defne yaprağını da, diş eti çekilmesi ve diş eti iltihabı içinde uygulayabilirsiniz. Bir adet defne yaprağını ağzınıza atın ve beş dakika boyunca çiğneyerek iyice ezin. Lapa haline gelen defne yaprağını, iltihaplı bölgeye yerleştirip on beş dakika bekletin. Bu uygulamayı da gün içerisinde üç defa uygulayabilirsiniz. İltihap iyice kuruyana kadar devam edebilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.